Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet. Arsadayız. Ortam bayağı kalabalık. Gördüğünüz gibi. Evet, kümesin her zamanki hali ama kalabalık. Arkadaşlar şöyle kuşlarımızı şimdi yemleyeceğim de şuradaki yavru ölmemiş değil mi? Ölmüş mü o? Allah Allah. Yağlı resasi yavrumuz maalesef ölmüş arkadaşlar. Neden öldüğü de belli değil. Ya kümes kalabalık ya, herhalde kavga ediyorlar kendi aralarında, ezmiş olabilirler. Bakıcıların bir kısmını gönderecektik, hala gönderemedik. Ee, takım takım isteyen var. <clears throat> Takım takım da bakıcı satılmaz arkadaşlar. Yani elli lira, altmış lira için, yetmiş lira için otogara gitmeye değmiyor. Yani beş takım on bir tane, beş takım artı bir tane de tek on bir tane üç yüz artı yola verelim dedik. Onda daha bekliyorlar yani, bir şey yok. Instagram'dan mesaj atın diyorum. Yoruma yazanlar oluyor. Arkadaşlar YouTube yorumlara ticaretle işte aldı verdi bilmem ne ile ilgili şeyleri YouTube yorumlardan irtibata geçmiyorum. Instagram Mutlu mirocu alt, <clears throat> alt dire kuşçu. Aha kaçak geldi. Psst. Bu ne lan? Psst. Bu ne? Gökhan abi geldiğimde kuş uçurmuyordu arkadaşlar. Allah Allah. Ya oğlum ne kadar yem yemeye meraklısınız, daha bir pırıltı olun. Siz dışarıya kuş atmadık arkadaşlar. Şöyle bir tane şu dayının mı acaba, Ankaralı? Kamera görüyor mu? Hı.
Dün bir tane şey videosu çekiyorduk. Ee, neydi bu? Erzurum gökleri. Hatta kuşu camda kalmıştı. Onun videosunu bugün yayınlayacağım. Daha yani bu videoyu çekerken yayınlanmamış da. O dünkü dışarıda kalan kuş olabilir mi diye düşünüyorum. Çünkü Gökhan abi giderken kuş attım filan demedi. Aa bak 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 karşıdan. Şu karşı damdan ucunda kuş duruyor gördüğünüz gibi. Oradan da kalkmış olabilir. Babam arıyor. Bir dakika videoyu durdurayım. Arkadaşlar videoyu kısa süreli durdurmak zorunda kaldım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bir telefon çaldı. Eve kargo gelmiş. <clears throat> Şimdi kuş hala uçuyor. Şimdi arsaya gelip yeltenmiyor. Yerde iki tane kuş var. Ama dediğim gibi Gökhan abi havaya kuş attım takip et falan demedi. Ee, bu o camın önünde kuş kalmıştı. O inmemişti. Yani akşam indiremedik. on yedi on sekiz dakikalık bir video vardı. O kuş da olabilir. Yandan da kalkmış olabilir. En azından şimdi buraya gelip bir sefer yapması lazım. Dur bakayım. Yok. Çok enteresan ya. Acaba Gökhan abi sabah çatıdan kuş mu indirdi diye düşünüyorum. Olabilir. Ama kuş buraya da gelmedi. Yani bizim buradaki... Dur bakayım, yani yere inmedi şuraya. Buraya şu anda alışkın olmayan kuş yok herhalde pek. Bir dünkü vardı. Dünkü de olabilir ama. Ya da şu karşıdaki dayının da olabilir. Aa oradan da kuş kalkıyor bak. Yok, ana lan terasın camı açık kalmış. Arkadaşlar Gökhan abinin çatı kümesinin camı açık kalmış. Oradan mı çıkıyor? Ya da yeni mi açtı? Beyaz meyaz hep çatıya çıktı.
İnşallah Gökhan abi camı açık unutmamıştır. Sinekli kapalıdır diye umuyorum ama çatıya da beyaz gitti. Bakın orada bir tanesi Gökhan abinin çatıya gitti. Az önce nereye gitti kuş? Bir tane de şu karşıya gitti. Bak Yunus'un üstünde duruyor bir tane de. Galiba Gökhan abinin terastan kaçmış olabilir. Yavru üzdü ya. Allah'ım. Kümesi acilen sayı düşürmemiz gerekecek. Hala Gökhan abiden oyun kuşlarını da alamadım sayı düşmediği için. Yukarıdan resasi gelecek. Daha iki takım. Gökhan abiden beş tane falan kuş gelecek.
Mutlu geliyor mu Mutlu?
Orada mısınız?
He, şimdi oraya gidiyor.
Tamam abi sen şey yapsana. E, uçurma iki dakika beş dakika kala beni ara da geleyim. Çekimi bitireyim.
Beş dakika sonra başlayacağım.
Tamam geliyorum. Arkadaşlar Adana çekimi yapmaya gidiyoruz. Kuşları içeriye katalım. Geçen İbo abinin Adanaları çekememiştim. İnişini. Bu kuş hala uçuyor. Bunlar var ya Gökhan abinin şeyden çıkıyorlar galiba. Semaveri de yaktım da semaverin altına kalın odun atayım. O yana dursun. Şunları içeriye alalım. Oradan İbo abinin oraya. Misafirleri de var. Sağlam bir Adana çekimi yapalım. Hadi hadi kümes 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 kümes. İçeriye bir yem dökeyim de. Direkt içeriye girsinler.
Semaveri de böyle içeri aldık iyice. Şu ön tarafı açtık kuşları daha rahat görebilmek için. Şuradan kalan odunlardan altına atayım, bu geçmesin. Çünkü çekim biraz uzun sürecek. Dur. Bekle. Sen şurada kal. Gerçi bu da riskli. İçine girecek odun atalım da. Ben yokken düşmesin. Düşerse çardağı yakabiliriz. İrfan abi birazdan gelir de. Hı. Tamam, bu semaver yana dursun. Şuradan kümesin içine biraz yem dökelim. Şurada da iki tane yumurta var. Mıçiler yumurtlamıştı. Onların yumurtasını şey yapmadım. Çatıdan bir yumurta getirdim. Şimdi içeri girerler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben şunları içeriye katayım. Oradan da bir Adana çekim yapmaya gideyim. dört K çekeceğim. Telefonla. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.